Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uzatmalarda 30.000 puanı topladık. Hep beraber sizlerle sabah sabah bir paket açılışı yapmak istedim. Umarım güzel bir oyuncular gelir. İlk defa 3000 puan topladım. İlk defa böyle bir paket açılışı yapacağım. Haydi bakalım şansımızı bir deneyelim sabah sabah. İlk defa <laughs> yapıyorum. Bir bakalım 30.000 puan ilk defa topladım. İnşallah 105 oyuncu gelir. İnşallah. Haydi hayırlısı. Haydi bismillah diyelim. Haydi 105 oyuncu gelsin abi. 105 oyuncu gelsin abi. Ne olur abi. Geldi. Puskás geldi. Puskás geldi abi dur. Dur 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 dur. Benim bunu ekran görüntüsü de almam lazım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. 105 Puskás geldi. Harbiden şu an inanamıyorum. Kadro şanlandı abi, ilk defa 105. Satılamaz ama olsun abi, olsun olsun. Ciğerini yiyeyim senin. 105 Puskás mı? Abi bizde de adam yoktu ya oğlum, şu an sabahın köründe ne oldu lan? Güyocuğum sana güle güle hoş geldin. Nerede lan? Niye aktaramıyoruz? Ha, almadık ki. Oğlum heyecandan oyuncuyu almayı unuttuk ya. Heyecandan almayı unuttuk abi ya. Of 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 abi sen desin. Şurayı da bir alalım. Koyarız kapağı ya. Neyse salla. Abi Puskás. Hayırlı uğurlu olsun. İlk defa 105'lik bir adam oldu ha. Vallahi billahi ilk defa kadroda. İşte bizde şey yok şu an. <laughs> Sıkıntı orada. Mascherano yok. Adamın levelini arttıramayacağız. Genimiz de bir yükselir herhalde. Ey yavrum ey, sadece pas dribling sıkıntımız var. Hala 104 geniz arkadaş. Ben bu işi anlamadım ya. Dereceyi yükselteceğiz de yok yok. Bir yerlerden bunu tokatlamamız lazım. Mascherano'yu dereceyi yükseltmemiz lazım. Muazzam oldu abi. Şimdi bir merkez orta saha ya da sol bek çektim mi kendime? Muazzam. Güzel. Çok iyi oldu sabah sabah. Bayağı şanslıyız. <laughs> Böyle takaslarda falan var mı? Maalesef. Etkinliklerden falan buluruz onu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Muazzam bir video oldu abi. Sabah sabah iyi oldu. Hadi görüşmek üzere.